Merhaba arkadaşlar. yirmi iki Şubat'ta yapılmış olan A Y T denemesinin Sosyal Bilimler bir testinde coğrafya sorularına hep birlikte bakalım. otuz beşinci soru, durumlarından hangileri adaptasyona örnek verilebilir diye sormuş. Bitki ve hayvan türlerinin yaşamlarını devam ettirebilmek için yaşam alanlarının iklim koşullarına uyum sağlamasına adaptasyon denir. Evet, buna göre birinci öncülde çöl bitkilerinin su kaybını en aza indirmek için yapraklarının kadifemsi olması, evet adaptasyondur. İkinci öncül, kutuplara yakın yerlerde yaşayan tilki ve ayıların kulak ve burunlarının soğuktan etkilenmemek için küçük olması, evet adaptasyon. Üçüncü öncül, tropikal yağmur ormanlarında canlı tür ve çeşitliliğinin fazla olması. Bu arkadaşlar iklime bağlı, özellikle orada görülen tropikal iklim koşullarından dolayı bu çeşitlilik ve tür bakımından fazladır diyoruz. Dolayısıyla doğru cevabım bir ve iki B şıkkı olacaktı. otuz altıncı soru, haritada verilen numaralı alanlardan hangisinde bu niteliklere sahip şehir sayısı daha fazladır diye sormuş. Sanayi devriminin etkisiyle sanayi tesislerinin kurulması sonucu sanayi şehirleri ortaya çıkmıştır. Bu şehirlerin diğer sektörlerin gelişmesinde etkisi oldukça fazladır demiş. Dolayısıyla haritaya baktığımda ben şunu biliyorum. İngiltere'de başlamıştı sanayi devrimi ve çevresine hızlı bir şekilde yayılmıştı. Dolayısıyla bu haritada görülen Avrupa işaretli alan şehir sayısı bakımından oldukça fazladır diyebilirim. Yani doğru cevabım D şıkkı olacaktı. otuz yedinci soru. Bu parçada aşağıdaki doğal kaynaklardan hangisiyle ilgili bilgi verilmiştir diye sormuş. Bu enerji kaynağının kullanımı çok eskiye dayanmaktadır. İlk çağlarda yel değirmenlerinin, anahtar kelime, hareket ettirilmesinde yaygın olarak kullanılmıştır. Günümüzde ise bu kaynağın kullanımı sörf yapma ve yelkenli yarışları şeklinde devam etmektedir. Bu doğal kaynakların gelişen teknoloji ve artan enerji ihtiyacına bağlı olarak son yıllarda önemi oldukça artmıştır demiş. Dolayısıyla buradan direkt olarak rüzgar olduğunu biliyorum. otuz sekizinci soru. Bu tabloda ver-, verilerden yararlanarak aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşılamaz diye sormuş. Aşağıdaki tabloda bazı yıllardaki tarım alanları, tahıl tarım alanları ve tahıl tarım alanlarının tarım alanlarına oranları verilmiştir. Biraz tekerleme gibi olmuş ama hangisine ulaşılamaz diye soruyor.
A şıkkında bin dokuz yüz yirmi yediden günümüze yaklaştıkça tarım alanlarının miktarı genel olarak artmıştır. Tarım alanlarının miktarına bakıyorum. Evet, genel olarak artmış. Günümüzde biraz azalmış olsa da genel olarak artmıştır. Doğrudur. Tahıl tarım alanlarının tarım alanlarına oranı bin dokuz yüz yirmi yedi yılında en yüksektir. yirmi yedideki orana bakacak olursam evet, diğer yıllara göre doğrudur. Tahıl tarımından alınan verim, hmm, verim demiş, bunu bilemem. Dolayısıyla ulaşılamaz dediğim şık C şıkkı olacaktı. Diğer şıklara da bakayım. iki bin on sekiz yılında tahıl tarım alanı en fazladır. Tahıl tarım alanı iki bin on sekizde evet, diğer yıllara göre doğrudur. E şıkkında verilen yıllar arasında tahıl tarım alanlarının tarım alanlarına oranının en düşük olduğu yıl bin dokuz yüz ellidir. Evet, karşılaştıracak olursam doğrudur diyorum. otuz dokuzuncu soru. Aşağıdakilerden hangisi bu bölgelerden birisi değildir diye sormuş. Dünyada ticaretin en yoğun olduğu beş önemli bölge vardır. Şimdi en yoğun bölgelere bakacak olursam, Orta Doğu ticaret bölgesi yoğundur. Uzak Doğu yine aynı şekilde yoğun bölgelerden birisidir. Batı ve Orta Avrupa zaten ticaretin merkezi bile diyebilirim. Rusya, Ukrayna ticaret bölgesi yine aynı şekilde yoğun bir bölgedir. Orta Afrika, burası zaten fakir bir bölge arkadaşlar. Dolayısıyla doğru şıkkım E olacaktı. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diye sormuş. İnsanoğlu yüzlerce yıl yaşadığı gezegenin sınırlarını keşfetmek için birçok çalışmada bulunmuştur. Yapmış olduğu bu çalışmalar sonucunda dünyanın fiziki sınırları yanında doğal sisteminin de sınırları olduğunu görmüştür. İnsan faaliyetleri sonucu ortaya çıkan ormansızlaşma, ozon tabakasındaki seyrelme, su kirliliği ve hava kirliliği gibi çevre sorunları doğanın işleyişindeki bozulmaları gözler önüne serdi. Ayrıca insanların faaliyetleri nedeniyle canlı türlerinin giderek azalması ve yok oluşu doğanın sınırlılığını gösterdi demiş. Hangisine ulaşılamaz? İnsanların doğaya zarar verdiği, evet, bundan bahsetmiş. Doğal sisteminin sınırlı olduğu, evet doğrudur. Canlı türlerinin giderek azaldığı, evet yine bahsediyor. İnsanların gezegenlerle ilgili çalışma yaptığı. Şimdi gezegenlerle, dünyadan başka bir gezegenden bahsetmemiş. Zaten paragrafta da şurada gezegenin sınırlarını keşfetmiş dediğine göre dolayısıyla burada bir yanlışlık var. İnsanların doğanın işleyişini etkilediği, evet işleyişini etkilediği için bunlar gerçekleşiyor zaten. Dolayısıyla doğru şıkkım D şıkkı olacaktı.